Evet, Beyaz Show devam ediyor. Konuklara toplu bir alkış alalım. Evet, konuşacağız. Karolina bizle beraber bir bölüm beraber olacağı için, yani bu bölüm, sadece bu bölüm bizle beraber olacak.
For one section only for this
Hemen onunla ben başlamak istiyorum sohbete.
here completely right away.
Önce şunu söyleyeyim.
First of all, I'd like to say this to you.
Türkiye ile ilgili neler biliyor? Ne söyler bize?
What do you know about Turkey? What can you say about Turkey?
Türkiye denince ne geliyor aklına?
What comes to mind when you say when Turkey comes?
When I think about Turkey, I think about you.
Öncelikle Türkiye aklımıza gelince siz aklınıza geliyorsunuz.
This morning, when...
Efendim?
<laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim. Açık ben bir şey söyleyeceğim.
No, I would like to say this clearly.
One minute.
One minute. One minute, please. One minute.
One minute.
Okay. One minute. This is a joke of the Prime Minister.
Bir şey söyleyeceğim. Ya bu gelip bana böyle güzel şeyler söylüyorlar, söylüyorlar, sonra gidiyorlar.
Okay, now, they come and tell us these compliments, and I'm left here with my sentiments
Biz burada kendi duygularımızla baş başa kalıyoruz sonra. Ya benim gururumla, duygularımla oynamasınlar ya. Gel, gerçekten ne hissediyorsa benimle ilgili onu söylesin yani.
play with my intimate
Ne hissediyor bana karşı onu söylesin.
and straight, please.
Artık direkt sorar hale geldim. Bu ne yüzsüzlük yani.
You see, I'm quite cheeky.
Evet.
Well, I think you're tall. You're way too tall for me. I'm used to shorter men because I feel intimidated.
Güzel bir şeyler söylüyor, evet.
Öncelikle siz fazlasıyla uzunsunuz.
Heh.
Ben genelde daha kısa erkeklere alışığım diyor.
Öyle mi?
Benim için fazla uzunsunuz.
Arkadaş her şey denk geldik, boyu mu denk getiremedik şimdi yani?
What are you telling me?
Bir de buradan mı yani elendik yani?
He said I was able to do everything, but I've got the
But I do have a message. This morning, I flew with the Turkish Airlines, and all the women stewardess, when they knew I'm going to be on your show, they go, oh no, he's so handsome. You have to tell him he's so handsome. So I have to tell you, you're so handsome. All the Turkish women love you.
Teşekkür ederim. Ben anladım.
I get that. Çevireyim.
Efendim?
Çevireyim mi?
Çevir çevir ekrandakiler, ben anlıyorum, İngilizce anlayabiliyorum da ekrandakiler şey yapmasınlar diye, evet.
Bir ufak mesajım var. Sabahleyin Türk Hava Yolları'yla yolculuk ederken bütün hostesler benim Beyaz Show'a çıkacağımı biliyorlardı. O yüzden kendilerine Beyaz Bey'in ne kadar yakışıklı olduğunu iletmemi istediler efendim.
Efendim teşekkür ederim, sağ olsunlar. Güzel bir sunum yapmışlar bizimle ilgili. Bizim de hosteslerimiz güzeldir. Biz de buradan onlara onu söyleyelim. Ne kadar kalacak Türkiye'de Karolina?
How long will you be staying here, Karolina?
Well, I'll be here very short. I'm leaving after tomorrow. I have a shooting tomorrow. I'm doing a bunch of interviews and shoots. But I'll be leaving on Sunday, so very quick.
Maalesef çok kısa kalacağım. Pazar günü gideceğim.
Evet.
Yarın çekim ve röportajlarım var. Ondan sonra hemen ayrılmak zorundayım.
Anladım. Bir yemek, bir kahvaltı zamanı yok. Anladım. Yani şey yapalım.
So no, no dinner, no breakfast.
Evet. <laughs>
Exactly. Work, work, work,
Maalesef.
Evet
work.
Hep çalışma.
maalesef. Olsun. Artık ne yapalım? Babacığım tanır mısınız siz Karolina
So, what are we going to do? Do you know
Ben
Kurkova'yı böyle bir
Karolina Kurkova?
şey soracağım. Limuzin işi ne zaman oluyor?
I would like to ask something. When does the limousine thing,
Limuzin işi? Yani orada
limuzin işi ne zaman oluyor diye.
when does the limousine business take off?
bir limuzin işi falan gördüm.
Oh, tomorrow night.
Yarın akşam.
Tomorrow night. Okay.
Tomorrow evening, yes. They're coming to the hotel.
Gelebilir miyiz acaba? Can I come?
Önce otele gelecekler. Can you come as well?
<laughs>
Sure.
İstersen.
Okay, ona gidebiliriz.
Everyone, everyone, you can come.
Baba nasıl kendini
Herkes gelsin.
We get a big bus.
davet etti? Nasıl kendini davet ettirdin?
We get a bus.
I was able to get himself invited, he's saying.
Okay. Herkes gelebiliyor mu?
Bir şey söyleyeceğim.
Sadece biz mi?
Bedava yemek falan var mıymış yani?
So is there free food or something like that?
Üniversiteli arkadaşlarla ben de dahil gelebiliyor muyuz yani böyle?
What's going on? Can we bring the college friends as well? Can I come as well?
Çevirme oğlum, çevirme her şeyi. Bedava yemeği de zannedecekler, aç zannedecekler yani.
He says, don't translate. She's gonna think that I'm hungry.
Yok yok çevirme, bak hala çeviriyor ya.
Oh! <laughs>
Şimdi bak bu ayağı böyle alıp ben sana böyle bir çevirip böyle.
He says, now he's going to be kicking me to stop translating because I...
Siz tanıyor musun Meyra'cığım, Karolina Kurkova'yı tanır mısınız?
Meyra, do you know Karolina Kurkova?
Tabii ki tanıyorum.
Nereden tanıyorsun?
Where do you know her?
Tabii ki tanıyorum. Nereden tanıyorsun?
Of course I know.
Söyle bakayım.
Where do you know her from?
Birçok defileye çıkıyor.
Come on, tell me.
Çok ünlü bir manken.
Well, I know that she's on the podium.
Victoria's Secret'tan tanıyorum tabii ki.
She's
Victoria's Secret'ten sen tanıyor musun?
Vay. Tanıyorum.
Ay efendi, ay, ay, ay efendi, efendi. Sanki gören de zanneder ki aklı şu anda orada değil zanneder yani. Tanıyor musun diye? Tanıyorum ama aile edebimden dolayı tanımamazlıktan geliyorum.
Proper gentleman.
Şimdi hayır, tanıyorum.
Bırak bu işleri. Evet. Peki Karolina Kurkova ile ilgili çok kısa bir defilesinden görüntü izleyelim. Defilelerinden görüntü izleyelim. Sonra devam edeceğiz. Buyurun.
There's a big party
Şimdi bu defilelerden dolayı biliyorsunuz zaten yani Fashion TV falan da izliyorsunuzdur mutlaka erkek arkadaşlar <laughs> özellikle.
on an island.
Orada kanat olayı önemli yani. Arkadaki kanat olayları önemli.
Now, obviously, the wings are very important, aren't they?
Doğru mu?
The wings are especially important.
Very important.
Kanatsız olmuyor.
Without wings, you can't do it.
I don't have them today, though. I'm not an angel today.
Maalesef bugün melek değilim ama yanımda yoklar.
Ama biz onun yerine
I left them in the closet.
Onları dolapta bıraktım.
dolapta, kanatları dolapta mı bırakmış?
Kanatları dolapta bırakmış. You left them in the closet.
Bu nasıl bir kanat arkadaşım?
What kind of angel wings are these that you can leave?
Çekmecede kalmış diye tavuk kanadı gibi bu ne <laughs> falan.
That if they're like chicken wings or something like that?
Huge.
Çevirme, çevirme, çevirme.
<laughs>
Bir gün benim başım yanarsa bu tercümanlardan yanacak vallahi.
What if
Söyle.
Ben de bir kere Victoria's Secret defilelerine özenerek klibimde kanat takmıştım biliyorsun.
anything happens to me bad, it's going to be because
Biliyorum. Gerçekten de biliyorum. Ama biz bugün daha başka bir şey denedik. Bu kanatları acaba dedik medyatik ünlülere, çok sevdiğimiz isimlere programları sırasında acaba kanatları olsaydı kendilerinin. Ne gezdin, ne gezdin. Sabahtan beri önümde, sabahtan beri inemiyordu aşağıya. Buralarda böyle böyle bir şey. Bütün konsantrasyonum bozuk. Güzel. Görüyor musunuz siz? Bir tek ben mi algılıyorum bunları ya? Bir şey anlatıyor önümde.
Arkadaşlar bunu hatıra al. Çok uğraştım. Bunu saklayayım bari bunu bugünün anısına. Bu kanatları biz bizim ünlülerimize, değerli abilerimize, efendim arkadaşlarımıza, dostlarımıza taktık. Bakın çıkan sonucu hep beraber bir görelim.
Sevgili seyirciler, şimdi de Suudi Arabistan'a gidelim. Bu kez işin içinde bir Türk ailenin de olduğu müthiş bir öykü için. Hatırlayacaksınız, o öyküyü birkaç hafta önce duyurmuştuk. Türk ve Suudi ailelerin çocukları doğumda karışmıştı. Ve Türk babanın kuşkulanması üzerine olay ortaya çıkarılmıştı.
Battaniyenin içindeki çocuğun çorabın detayına kadar hatırlıyorsun. Arabayı hatırlamıyorsun. Yapma abi. Hangi arabaya bindirildiğini gördün mü? He?
Tam olarak da
Gördüm diyorsun. Kayıtta gördüm var. Duyuyor musunuz yayını arkadaşlar?
Gördüğünüz gibi küpe takmadık. Eyvah. <laughs> Bir dakika. Hiç kimse paniğe kapılmasın. Benim yediğim pekmez, gittiğim Antep, duvarda resmim, alemde ismim var arkadaşlar. Herkes rahat.
Arkadaşlar,
Together.
Karolina ile ilgili şöyle bir şey sorayım. Buraya birçok yabancı konuk geldi bugüne kadar. Gelen konukların da envai çeşit istekleri oldu. Gerçekten. Fakat biz ilk defa, bizim ekiple de aynı şeyi konuştuk. Geldiğinden beri ajans da aynı şeyi söylüyor. Bu kadar alçak gönüllü, bu kadar kaprissiz. İlk defa böyle bir yabancı konuğumuz oldu bizim. Önce bu aileden gelen bir durum mudur? Yoksa onların yaptığı işteki herkes böyle midir yani? Bu sırf Karolina'da mı var yoksa bütün herkese öyle bakabilir miyiz yani biz?
Everybody that is in your profession the same way? Can we regard everyone in your profession the same way?
Thank you. I think for me, I'm just a normal, I look at myself as a normal person, and I appreciate where I come from. I don't let anything go in my head. This is great, this is fun, it feels great. But I'm very simple. I take subway, I walk. I'm very normal. I talk to people. So I think it comes from my roots, my values. I don't think of myself as more important.
Evet.
Çok teşekkür ederim ama ben son derece basit, sıradan bir insanım aslında. Metroya binerim, yürüyerek gezerim, insanlarla konuşurum. Gayet geldiğim yeri de unutmam kesinlikle, köklerimi unutmam ve bununla da gurur duyuyorum.
Evet, vallahi güzel. Yani biz bu lafları çok duyuyoruz da sadece lafta kaldığı için öyle bir sıkıntı var yani.
Oh, I'm for real. I don't know how to fake. You know, you see is what you see is what you get. And I don't know if everyone in my profession is like me, but this is what I pride myself on. It's to be fun, to be nice. We all work so hard. It's nice to be nice to each other. You know, we're all humans at the end of the day.
Sabaha kadar konuşsun dinlerim ha.
<laughs> I'll listen to you until the morning if you don't.
Vallahi sabah öyle değil mi Onur? Baksana şuna ya. Vallahi maşallah ya. Allah nazardan saklasın inşallah.
Yalla.
Oh God.
Ha, bir belediye otobüsüne binsek mi burada acaba?
May you be protected by the evil eye.
Karolina ile mi?
Evet.
Vallahi Karolina ile aslında bir İstanbul normal bir insan gerçekten bir belediye otobüsüyle Karolina'yı bindirmek lazım ya.
Hani normal bir insanım diyor ya. O yüzden.
You should put you on a municipality bus in Istanbul and see what happens.
Vallahi bir görmek lazım ne oluyor belediye otobüsünün içine ne oluyor bir bakmak lazım.
A municipality bus.
Ben bir keresinde bindim öyle belediye otobüsüne. Yani binemiyoruz tabii çünkü içindeki olaylar doğal gelişmiyor. Binince garip oluyor yani ortam. Öyle bir bindim yani. Şoför yani hiç kimse inanamadı. Otobüsün içindeki bütün sohbet bitti. Herkes böyle, herkes duruyor. Acaba kamera şakası mı ne oluyor? Başımıza bir iş mi gelecek diye. Bir ara şoförü gördüm. Şoför böyle yapıyor dikiz aynasından. Ben arkadayım böyle yapıyor.